Şimdi yaptığımız işlem arkadaşlar, tamburu telledikten sonra eşiğimiz doğru yerde duruyor mu? Daha önce mızraplı tamburda bunu anlatmıştım. Şimdi yaylı tamburda tekrar anlatıyorum. Bu ne demektir? Bu bir entonasyon ayarıdır. Yani eşik doğru yerde duracak ki perdelerimizin reglajı iyi olacak. Yani perdelerimiz doğru notalara basacak. Eğer bu eşik doğru yerde olmazsa boştaki telden bastığımız teller, notalar aynı sesleri vermez ve uyumlu bir uygulamada olmaz. Bu yüzden bunları önce entonasyon ayarı yapmakla başlıyoruz. Burada yapacağımız temel şey nedir? Tek en alt teli ayırıp, bu anlattığım aynı zamanda mızraplı tambur için de geçerlidir. Tek teli ayırıp, genelde bu tip sazlar içeride ahenk sesleri, doğuşkanları fazla olduğu için ses üretirler. O yüzden diğer telleri susturmak gerekiyor. Ben şu an bunu yaparken şu telleri parmaklarımla tutuyorum ve tek telden çekip ton almaya alıyorum. Tek elden ton almaya başladığımda alacağım şey şu. Önce burada boş tel neye akord ediyoruz biz şu an bunu? Türk müziğine göre yegah yani Re'ye, Batı müziğine göre de La'ya akord ediyoruz. Önce boş telde bir La'yı göreceğim. Bakın gördüm. Şimdi tiz neva yani son perdemizde de eğer biz tam çizgide La'yı görürsek eşik doğru yerde demektir. Eğer bakalım, kontrol edelim. Bakın şu an 10 mikron kadar bemol verdi. Bu ne demek? Bemol verdiyse tel boyu uzundur demek. Milimetrik şekilde eşiği biraz öne kaydırmamız gerekiyor. Eğer tiz olsaydı bu, yani diyez verseydi, diyez işaretini gösterseydi bu sefer tel boyu kısa demek olacaktı boş tele göre. Eşiği milimetrik tel takacağına göre çekmemiz gerekiyordu. Entonasyon ayarı bu. Ama burada yapacağımız hamle şu. Her seferinde eşiği çektikten sonra akor, yani boş telin akordunu tam la'ya getirmemiz gerekiyor. Çünkü burada çektikçe telin boyu uzadığı için boş telde de ana akort bozulacaktır. Şimdi tekrar bakalım. Çünkü eşikten oynadım. Şu an tam la'da gözüküyor. Basıyorum.
Bakın eşiği doğru yere çektim. Şu an tiz nevada la'yı verdi. Şu an eşiğimiz doğru yerde demektir. Şu an can direği takılı değil bunda. Ve iki tel şu an ayrık. Şu an iki teli birleştiriyorum. Telleri ayarlıyorum. Ve akort çekeceğim buna. Akort çekeceğim. Can direğini takmak için şöyle arkayı ters çeviriyorum. Şimdi ne yaptık? Önce entonasyon ayarını yaptık. Eşi doğru yere olarak belirledik. Akordunu çektik sazın. Şimdi can direğini yerleştireceğiz. Can direğini nereye yerleştiriyoruz? İcra teli olan yegah telinin tam altındaki eşiğin ayağının altına doğru şöyle yerleştireceğim. Buradan. Eşiğin altına doğru yerleşti şu an. Şimdi can direğimizi yerleştirdikten sonra tabii can direği biraz teli yükseltir. Biraz tel boyutunu alçaltmam lazım. Teli nereden alçaltıyorduk? Bakın burada bir vida demiştim daha önceki videomda. Vidamdan yüksek olan teli şöyle sağa doğru çevirip düşürdüm şu an. Tel boyunu düşürdüğümüzde her zaman akort tel gerileceği için akort gerilir. Yarım ses yukarı çıkar. Tekrar akorda bakıyoruz. Yarım dediğim gibi olmuş. Şimdi şuradaki detayı anlatacağım size. Bu önemli bir detay. Ne yaptık? Tekrar sıra sıra anlatıyorum. Eşiğin yerini doğru belirledik. Akordunu çektik sazın. Sonra can direğini taktım. Can direğinden sonra tekrar akordunu yarım ses düşürdüm ve normal akorda getirdim. Şimdi icra durumuna getireceğim bunu. <clears throat> Şimdi normalde yaylı tamburun telleri yan yanadır ve tek telden çalınır ilk tel. O yüzden çoğu gördüğünüzde tel birleşiktir ve icra böyle yapar. Ama bunu nasıl yapmamız lazım? Birleşik değil de bu sağdaki teli bakın kaldırıyorum. Soldakinin üzerine atıyorum. Tekrar ayırıyorum. Buradan.
Bir düğüm daha atıyorum buraya. Çevirdim. Bir düğüm daha attım. Şu an bakın bir kere böyle attım. Bir daha böyle attım. Şu an burada tel üst üste bindi ki neden? İkili ses tam uyum sağlayıp icrada tam kurtlanma sesi yapmadan bir tel çınlaması vermeden uyum içerisinde çalınabilsin diye. Yan yana geldiğinde genelde ufak tınlamalar olabiliyor. Zil sesleri çıkabiliyor. O yüzden bu birleştirmeyi teli üst üste atarak yapıyoruz. Biraz daha o tel seslerini azaltmak için de altına şöyle plastik bir parça ekliyoruz. Teli şöyle kaldırıp altına şu şekilde bir telde plastik parçada koyuyoruz. Şu an icra pozisyonuna gelmiş durumdadır bu. Ancak akordunda önemli olan şey şudur yaylı tanburda. İki tel eğer tam akortta değilse yayı vurduğunuzda bundan ses çıkmaz. Ne zaman iki tel tam uyuma içine girdiğinde, tam akortlu olduğunda, yayla kontrol ederek tabii bunu yaptığınızda ses çıkacak. Sesin çıkmamasının ikinci evresi de yeni takılan tellerde reçine olmaması ya da yayda reçine olmamasıdır. O yüzden yeni bir tel takıyorsak ki şu an bu teli yeni taktım, buna bir yay yardımıyla reçine alıştırmak ve yaya da reçine vurmak ve buradan tam bir ses almayı sağlamaktır. Amacımız budur. Şimdi akordunu anlattım, telini anlattım. Şimdi ilk videolardan sorular da gelmişti. Tel kalınlıkları sorulmuştu. Şöyle söyleyeyim. Bir arkadaş tellerin kalınlığını sormuş. Şu an kullandığım tel 0.35. Çelik teller 0.35. İlk sargılar 0.45. BAM 0.60 sargılı teldir. Kalınlıklar bunlardır. Şu an yaylı tanbur olarak bu telleri kullanmaktayım. Şimdi bir sonraki videoda da yaylı tanburla ilgili projelerimi anlatacağım size.